Ve 4. sınıfız. İlköğretimin en önemli sınıfına 4. sınıfa geldik. 1, 2, 3'ü bitirdik ve artık 4. sınıfız. Yepyeni sınıfımızda, yepyeni heyecanlara yaz tatilinden sonra başlıyoruz arkadaşlar. Sizlerden isteğimiz lütfen 4. sınıf kanalımıza abone olun, bizleri destekleyin ve bu arada bizleri destek olmak adına lütfen 3. sınıf aboneliği de sürdürün.
Aboneyim zaten hocam.
Biliyorum Tonguç'um abonesin ama bazı arkadaşlar artık 3 bitti 4'e geçtim öğretmenim, 4'e geçtim hocam diyorlar ve eski kanal aboneliğini terk ediyorlar. Terk etmeyin arkadaşlar. Bildirimlerinizi kapatın ama lütfen bize destek olmak adına 3. sınıf aboneliğinizi de sürdürün arkadaşlar. 4. sınıfta yeni kanalınıza yepyeni videolarla, yepyeni canlı yayınlarla sizlere destek olmaya devam edeceğiz. Zaten eğitim hayatınız boyunca bütün sınıflarda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. sınıf, üniversite kampüs kanallarımızla sizlere her zaman destek olacağız. Tonguç Akademi her zaman yanınızda olacak ve bütün bu canlı yayınlarımız, videolarımız her biri sizlere ücretsiz bir şekilde ulaşacak arkadaşlar. Şimdi 4. sınıf kanalına abone olma zamanı. Yaz tatilindeyiz. Enerji depoluyoruz, dinleniyoruz, arkadaşlarımıza geziyoruz. Ama yeni kanalımıza abone olalım ve yepyeni seneye, yepyeni başarılarla enerjik bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Her branşa özel 4. sınıfta matematikte neler var? Türkçe'de neler var? Sosyal bilgilerde neler var? Her biri için mükemmel videolar hazırladık. Okullar açılmadan önce 2 Eylül'de sizlere bunları yayınlayacağız. Güzel güzel izleyeceksiniz. Şimdiden hepinize yeni sınıfınızda ve yeni kanalınızda başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere.